Kaşar, çay işte satıyoruz.
Dükkanınız mı?
Mecbur. Dükkan yok.
Hı hı.
Dükkanlar yalan oldu Malatya'da. Esnaf perişan. Enkaz altında dükkanlar, mecbur böyle sokaklarda satıyoruz. Millet çadırlarda yaşadığı sürece hani gece sahur olayları, ondan sonra iftar olayları biraz Ramazan'da depremzedeler için bayağı bir sıkıntı olacak. Çünkü ne diyeceksin? Çoğu hani Malatya'nın halkı kalmadı, lokantalar yok.
İş yerim e, depremden dolayı hasar gördü. Şu anda işte Malatya merkezde etrafı dolaşıyoruz. Arkadaşlarımıza bakıyoruz. Herkes mağdur. E, Ramazan geldi. Ramazan'da e, sağ olsun e, esnafımız e, her yere e, işte bir tezgah açmış, vatandaşımıza hizmet ediyor. E, işte biz de bu elimizden ne gelir diye arkadaşlarla e, sorunları nasıl giderebiliriz diye e, konuşuyoruz. Elimizden geldiğince esnaflarımıza, vatandaşımıza yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Depremin ilk gününden beri Malatya'dayız, sahadayız. İşte Malatya'nın sokaklarını tek tek geziyoruz. Yani işler acısı. Yani enkazlarla dolu. Üç deprem yaşadık. İkincisinde daha bir şiddetli büyük bir deprem yaşadık. Üçüncüsünde de daha işte binalarda çok hasar var. Onlar da yıkıldı. Ramazan'da işte yani işler acısı. Memleketimizde işte eski Ramazanları arıyoruz, işte bulamıyoruz. İşte sahurumuza kalktık. İftarımızı yakın bir saatte açacağız. Yani çadır, çadır kentlerde gidip işte iftarlarımızı açacağız ama buruk bir Ramazanlık yaşıyoruz. İnşallah bu şehir, bu şeyin altında kalkacağız. Hep birlikte Malatyalı olarak biz bu şeyin üstesinde geleceğiz yani. İnşallah iyi olur. Acılar yine bize yaş- yaşatmazlar. Dün de bir deprem oldu. Yani bekliyoruz, beklemedeyiz yani. Allah yardımcımız olsun. Bütün gurbetteki Malatyalılara, burada yaşayan bütün Malatyalıların Ramazan şerifini kutlar. Hayırlı Ramazanlar dilerim. İnşallah bu günler geçer ve bu günleri de atlatırız.